Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan yepyeni kareler geldi. Ya Çok Seversin dizisinden olan yeni kareleri ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.